Selamun Aleyküm. GMG Bilgi Yarışması'nın 12. bölümüne hoş geldiniz. Sağ yanımda Ahmet Eren,
Selamünaleyküm. Benim adım Ahmet Eren. Ben 11 yaşındayım ve bugün yenmeye geldim inşallah.
sol yanımda Eymen Akman.
Selamünaleyküm. Benim adım Eymen. 11 yaşındayım ve bugün inşallah Ahmet Eren'i yenmeye geldim.
O zaman ilk sorumuza geçelim. Oruca niyet etmek çok önemli. Peki oruç tutacağımız zaman nasıl niyet etmeliyiz? Ahmet Eren önce bastı.
Niyet ettim Allah'ım senin rızan için bugünkü orucumu tutmaya.
Evet, doğru cevap. 1-0 Ahmet'e. O zaman ikinci sorumuza geçiyoruz. Bir kimse unutarak yer veya içerse orucu bozulur mu?
Hayır, bozulmaz.
Eymen. Devamı var mı?
Moet ik een voorbeeld geven?
Ya.
Peygamber Efendimiz demiştir ki biriniz unutarak yer ve ya da içerse o zaman orucu bozulmaz ve oruç yapmaya devam edin.
Ben kabul ediyorum. Durum 1-1. Geldik üçüncü soruya. Ramazan ayında bir gün hasta olduğun için oruç tutmadın diyelim. Bu durumda ne yapmak lazım? Ahmet Eren önce bastı.
Ramazan'dan sonra bir gün oruç tutmak.
Evet. Doğru. 2-1 Ahmet'e oldu. Yani bu yarışmanın kazananı Ahmet. Tebrik ediyoruz Ahmet'i. Geldik cezaya. Bugünün cezasını Eymen çekecek. Eymen, senin cezan üzülerek maalesef bu soğanı yiyeceğiz.
Deze is toch
Nog een hapje. Tadı nasıl?
güzel. Alleen een klein beetje pittig.
Bunu.
Ik kan niet meer ademen.
Önemli olan ikisinin de soruları bilmeleri. Çok güzel bir şekilde bildiler. İkisini de tebrik ediyorum. Selamun aleyküm.
Bugün çok güzel bir gündü. Eymen'i yendiğim için mutluyum. Haftaya görüşürüz.
Bugün yenildiğim için üzgünüm ama Ahmet bugün çok iyiydi ve haftaya da ona bol şans diliyorum.
GMG sağ yanımda Ahmet
Eren.
Eren. Son. Ahmet Eren. Değil mi?
Ya da Ahmet Yılmaz bir şey.
O zaman ilk sorumuza geçelim. Olmadı.
Zeg spannend.
İttiriyor helemaal
Ramazan, oh pardon.
Böyle.
Çiğ çiğ keseceğiz onu, yiyeceğiz.
Böyle yiyeceğim.
Ya.
Bismillah.
Wacht, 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 wacht. Nee, niet zo.
Cezayı nasıl buldun?
Çok güzeldi.
Güzel miydi?
Ya.